Üzerdi beni.
Mahsus reklam arasını biraz uzattık çünkü Buket eski arkadaşım, yıllardır görüşmüyoruz, bir hasret gidermemiz gerekiyordu. Sevgili Buket Dereoğlu, Yeliz Şar ve Kerem Kobanbay bizimle birlikte. Kobanbay'ı çalıştım da o yüzden bakmak zorunda kaldım.
Dünyada bir tane var efendim ondan.
Nasıl olmuş o soyadı?
Onu da araştırmış ama zaten.
Araştırdınız mı?
Evet, bayağı Doğu Avrupa'da falan akrabalarımız var. Kobanbay, Kobanbay yer falan gibi böyle işte Macaristan'da falan. Kazakistan'dan aşağı iniyorlar Doğu Avrupa'dan Yunan adalarına, oradan İzmir'e geçiyorlar. Ve Türkiye'de de bir tane Kobanbay var.
Moğollara kadar uzak.
O da siz.
Sevgili Yekta Kopan'la aynı ırktanız. O bana hep der ki
Irktan. <laughs> Tamam.
biz aynı ırktarız ama siz bizim derebeyimizmişsiniz. Onun için seninki Kobanbay, benimki Kopan diye.
Bye.
Ve yayınımızın sonuna geldik.
Öyle kalmış. Tabii.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi bir arada ağırlamamızın sebebi tiyatro oyununuz. Siz yazdınız. Ben o şu kadarcık özeti çok özür diliyorum.
Evet.
Aslında izlenmemiş bir oyun üzerine sunucunun konuşması çok doğru değil. O yüzden söylüyorum.
Bu akşam izleyeceksiniz zaten.
Bu akşam evet bekliyoruz.
Evet, inşallah nerede izleyeceğim?
Kadıköy Bahariye, No 92, Tiyatro Akla Kara.
Eğer bu akşam izleyemezsem ne zaman izleyeceğim? Ve çocuk programı gibi.
Pazar.
Ve bu akşam izleyemezseniz www.tiyatroaklakara.com'da takvimimiz var. Bir de Facebook'ta Tiyatro Akla Kara sayfası.
Ama yani bu sezon boyunca devam edecek zannediyorum o şey.
Tabii tabii.
Sizin ilk tiyatro oyununuz mu?
İkinci oyunum benim.
İkinci.
Evet. Ama çok keyifli.
Doğru, geçen yılda böyle bir yine aynı ekip mi birlikteydiniz?
Evet. Yok değildik. Sevgili Volkan Severcan'la beraberdik sahnekarlarda. Şimdi artık Akla Kara'nın oyuncusuyum. <laughs> Sözleşmeli. <laughs> Kendini zorla böyle tiyatroya şey yapar ya, yapıştır. Vallahi o kadar güzel, o kadar keyifli bir ekip ki. Harika bir yazar gerçekten. Yönetmenimiz Murat Sarı, Buket Dereoğlu, Levent Ünsal, Elif Erdal, Mustafa Dinç ve Nur
Aman efendim.
Nur Subaşı.
Subaşı. Yani bu isimlerle beraber oynamak çok güzel, şahane bir tekst. İkinci oyunum olduğu için gerçekten bu kadar ustalarla çalışmak benim için tam bir okul görevi gördü. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum.
Çok mütevazısınız efendim.
Bu benim için bir gerçekten fırsattı. <laughs> Çok da keyifli. Vaudeville mantığında 7 tane kapının içinden ilk önce kafam çok karıştı. Ben ne yapacağım burada diye. Ama gerçekten çok keyifli, çok tempolu gidiyor.
Ben de okurken işte okurken
Hocalarım anlatsın. <laughs> Bu arada soyadım artık Güleç. Yeliz Şar Güleç. Evlendim. 6 aylık evliyim.
ay çok özür dilerim, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Bu soyadlarda bir şeyler oluyor dünden beri. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buket benim çok sevdiğim, çok kıymetli eski arkadaşım. O adına İstanbul dediğimiz bahaneler zaten karşı kıyıya geçti mi birisi artık o hani eski İstanbul'da olmuş oluyor.
Tabii. Tabii.
Sevgili Yakışıklıoğlu'nu senden önce geçen yıl ağırladık burada.
Ya. Evet.
Yapmış olduğu belgeseli anlattı bize. <laughs> Böyle bir onu bir...
Şeker.
Yapıyor ama değil mi ya? Yapıyor baya baya yapıyor, beceriyor ya.
Tabii arada bir de hani babasına şey falan yapıyor.
Yani yanlış yanıtlar veriyorsun.
Yani tavır falan tabii.
Tabii.
<laughs> Çok uzattın hadi diyor.
Nasıl yani falan diye. Buket çok güzel kahkaha atar. Çok yüksek ve çok güzel yaşar. Eğlencesi çok iyidir. Ya ben mesela seninle oyun oynasam sana gülmekten yapamam gibi geliyor.
İşte ben.
Ben de onu... <laughs>
<laughs> Doğru bir şeyinizle parmak.
Bir de ikimiz bir karakteri oynuyoruz. O kadar enteresan ki çok yakın arkadaşız. Beraber dizi de yaptık, beraber büyüdük. Ve karakterlerimizi bir anlatsana Buket. Nasıl?
Evet.
Ya, karman çorman bir şey. Gerçekten çok affedersiniz deliler evi gibi bir şey.
Ben adamın sevgilisiyim. <laughs> Adam evli.
Benim değil ama. Benim abimin sevgilisi.
Adam evli. Sonra biz evde keyfimize bakarken birdenbire bu çıkıyor geliyor. Sonra bu geliyor abisinden para almaya. Sonra bu o parayı ondan almaya geliyor filan derken adamın karısı geliyor. Ondan sonra zaten olay bir partiye dönüşüyor.
<laughs> Mecburi bir parti.
Yani bir kaçamaktan bir partiye. Ya ben kısalttım ama biraz.
Güzel anlattın, güzel anlattın.
<laughs>
Çok güzel anlattın, bravo.
Zaten ben özetleyemiyorum. Ben yazdığım için özetleyemiyorum. Yani bana özetle diyorlar, 2 sayfa A4 özet çıkarıyorum. Onun için Buket'in anlatması daha keyifli.
Kerem çok detaycı.
Siz yani aynı zamanda yönetmensiniz. İyi ki kendi yazdığınızı kendiniz yönetmemişsiniz.
Yönetmen değilim.
Yani burada Murat Sarı yönetmiş.
Murat Sarı.
Çünkü yani kendi yazdığını yönetmeye kalktığı zaman, yani sinemada da böyledir ya, kıyamaz kendi yazdıklarına, <laughs> fazlasını atamaz.
Tabii tabii. <laughs> Kesmeye de kıyamıyor.
3-4 tane final olur filan. Bu sefer nasıl oldu? Nasıl çalıştınız? Teslim ettiniz teksti.
Evet, Murat'la zaten yazdıktan sonra da 2 ay filan üzerinde çalıştık. Murat'la tekrar yazdık, bir daha yazdık. Sonra provalar sırasında hep birlikte bir daha yazdık filan. Ekip işi bu zaten. Hani siz tekste yazarsınız, ondan sonra sahnede bambaşka şeyler olur. Çok keyifli bir hale geldi.
Yazanın sahnede olması aslında bir taraftan da iyi bir şey galiba. Yani çünkü oyuncular yeni bir şey geliştirdiklerinde de gönülden bir rızası da oluyordur.
Evet, yani işte orada birazcık dengeler çok önemli. Ben aynı zamanda tiyatronun Savaş Özdural'la birlikte işletmecisiyim de, kurucusuyum. Dolayısıyla hani hem tiyatronun kurucusu hem yazarı olduğunuzda kadronun içinde oyuncuyken çok fazla konuşmamanız gerekiyor. Yoksa o zaman iş başka yerlere gidiyor. Yani ha tiyatro açmışsın, orada her şeye karışıyorsun falan gibi. Yönetmene teslim ediyorsunuz. O ne derse onu yapıyorsunuz. Bu da tabii çok keyifli bir sonuç çıkarıyor.
Bu oyunun iddiası 27 kere gülmeyi garanti ettiriyoruz diye.
Biz onu iddia ettik ama şu anda saymışlar 47'ymiş.
O aşmış olabilir mi?
47. 47 kere hani ciddi <laughs>
Bana göre 60 çünkü legal olmayan <laughs> 10 küsur tane yerde gülüyorum yani.
Peki bunu nasıl tespit ettiniz?
Ben metnin üzerinden çalıştım. Yani buralarda çok ciddi reaksiyon gelir dediğim 27 nokta vardı. Ama şu anda o yani saymış arkadaşlarımız 47'ymiş.
Demek ki yani oyuncular da kendi şeylerini, maharetlerini kata kata devam ediyorlar.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Buket'im, bu senin kaçıncı oyunun?
Hatırlamıyorum.
Hatırladın.
<laughs> Alzheimer.
Kendimi bildim bileli sahnedeyim diyor.
Değil mi? 11 yaşından beri mi sahnede? Kaç yaşından?
İşte 12, 13 falan yani öyle ama yani ya bu zaten saymak istediğim de bir şey değil aslında. <laughs>
<laughs> Bu konulara girmeyelim.
Hayır hayır ondan değil çünkü böyle sayamamak daha böyle bir gurur veriyor.
Tabii. Tabii.
O kadar çok ki nimet sayılmazmış derler bir de biliyorsun.
<laughs> Çok şımarım. Ya evet ya çok güzel bir şey. <laughs>
<laughs> Bereketi kaçar.
Bir de konservatuvardan sınıf arkadaşıyız.
Evet.
Yani şimdi Buket'in yanında söylemem gerekmeyen bir yılda konservatuvara girdik ve ondan sonra da işte 20 küsür yıldır birlikteyiz. Fakat benden 5 yaş küçük olduğunu iddia ediyor. Çünkü o, evet, o 13 yaşında konservatuvara başladı.
Küçük yaşta başladı diyorum ya.
Hayır hiç öyle demiyorum. Ya hiç öyle demiyorum. Çok arsızsın.
Buket Dereoğlu canlı yayını neden terk etti?
<laughs> Yazıyormuş değil mi orada?
Az sonra.
Çok arsızsın yani.
Çok
Yazarla yaş kavgası çıktı.
Harbiden çok arsız. Çok rahatımdır bu konularda.
çok tat.
Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Ha, geçenlerde öyle bir sohbet olmuştu, onun için.
Yani dolu dolu 41'im yani.
Ya gördüğünüz gibi gerçekten acayip keyifli bir ekip ya. Yok böyle bir şey.
Seyirci zaten buna bakıyor. Bunlar yayında böyleyse o sahnede kim bilir nasıldır diye.
Ya tabii bir... Şimdi geçen gün sesim kısıldı benim.
Ama böyle bir ses kısıklığı yok.
Ve hep böyle her hastalığımda o oyunun 2 gününe denk geliyor.
Ona
Kerem artık o kadar.
kısılmak demeyelim de gitmek diyelim.
Yok ses yok yani. Bir falan diye böyle bir ses geliyor böyle ben ağzımı açtıkça. Burada bir adam var görünmeyen, o konuşuyor gibi. <laughs> Kerem'le Levent artık o kadar sinirim bozuk, gözümden yaşlar iniyor yani gülmekten. Hani ağlıyorum sahnede. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Çıkmıyor. Bağırmak istiyorsun, olmuyor.
<laughs> Daha komik oluyor.
Yani o hani bir kısıklık da değil, anladın mı? Ve arkadaşlar anlamıyorlar söylediğim şeyi.
Neyse ki
Bir kısmını Kerem, bir kısmını Levent aldı laflarımı.
<laughs> Senin yerine mi söylüyorlar?
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Şunu mu demek istiyorsun diye.
biz kendi kendimize konuşuyoruz. Bir de bizim sahnenin avantajı hemzemin sahne ve yani ben burada oynarken siz seyircisiniz. İlk sıra böyle, bu kadar yakın oynuyoruz. Gerçekten oyunda da böyle bir kanepemiz var, böyle bir sehpamız var ve birinci sıra sizin oturduğunuz yer. Dolayısıyla böyle bir avantajımız var. Yani orada bile seyirci Buket'i anladı.
<laughs> Ben dedim ki mikrofon takayım ben dedim. <laughs> Kerem
Evet.
Bir ara düşündünüz gerçekten.
elleri belinde geldi.
Bizim sesimiz buradan gelecekmiş, onunki hoparlörden gelecek. <laughs> Böyle fantezi dünyalarında.
Aman ağız tadınız bozulmasın.
Amin.
Ekibin birlikte böyle gülebilmesi ve çalışabilmesi en önemli şey. Bir insanın ayağı, siz de hep ayağım geri geri gitmeye başladığı zaman bir sete giderken yani
Evet. Evet.
Ay evet ya, o çok fena bir şey.
en korkuncu sevmediğin bir partnerin varsa mesela.
Evet maalesef. Ya bizim avantajımız Tiyatro Ak'la Kara bir repertuar tiyatrosu.
O iyi bir ekip yaptım diyorsunuz ya.
Sadece bu oyun için geçerli değil. Bir repertuar tiyatrosuyuz ve 3. sezonumuzdayız. Aslında çok genç bir tiyatroyuz ama 25 yıllık bir geçmişten gelen genç bir tiyatro. 13 yıldır da bir seslendirme stüdyomuz var. Akla Kara Seslendirme Stüdyoları. ATV'nin de dublajını yapan. Ve buradaki ekip 100 sanatçı, işte teknik ekip, o oluşumun sonucu kurumsal kimlik hem de aile olma duygusunu tiyatroya da hemen taşımış olduk. O bizim hani tecrübeyi hemen kazanmamızı sağladı. Dolayısıyla bütün oyunlarımızın ekipleri bu kadar keyifli. Bu sene Cyrano de Bergerac oynuyoruz. Aynı zamanda Aşk Köpekliktir oynuyoruz. Ahmet Ümit'in eseri. Ve işte Arsız Davet var. Bütün Tanrı vardı.
Tanrı vardı.
Woody Allen'ın Tanrısı vardı. Onu geçen sezonlar kalmıştı. Onu yarı sezonda durdurduk ama yani işte ikinci sezonda artık hani yeni oyunlarla
Neden? Ha. Yeni oyunlar girdi tabii.
Bir de böyle de idealist, yani seyircisi olan oyunu kaldırıyor filan. Hani. <laughs>
evet yani. <laughs>
O başladı.
Tabii tabii.
Şimdi bir şey de, sen Tanrı'da oynuyor muydun?
Evet.
Yok hayır, hayır oynamıyordum.
Neden? Onda yok.
Oynasaydım bugün böyle olmaz.
Ama
<laughs>
Benim oyunumu kaldıramazsınız diye.
o Tanrı'da değil, Tanrıça da oynayabilir. <laughs>
Yeliz, dizi devam ediyor bir taraftan.
Evet, evet. Pazar günleri ATV'de Cesur Hemşire. Çok keyifli, çok güzel gidiyor. Ne kadar oldu? 5. bölümümüz yayınlandı. 6. bölüm şimdi ekranda olacağız.
O da güzel bir ekip.
Çok güzel bir ekip. Çok şahane bir ekip kuruldu. Yani böyle bir zamanda, çünkü dizilerin çok fazla olduğu bir dönemde bu kadar iyi bir kadronun bir araya gelmesi çok büyük bir şans. Bakalım seyircimiz de her pazar akşamları saat 8'de bekliyoruz. Ben de Suzan Hemşire ekranda gözüküyor zaten. <laughs>
Ya 2014 dizi, oyun, evlilik hepsi bir arada.
Evlilik hepsi bir arada çok güzel geldi.
İnşallah güzel gitsin, iyi olsun.
İnşallah.
Buket, sende dizi bu sene yok.
Yok hayır yok yok. Yani oyun var bu sene. Bir oyunum daha var. Onu da işte daha provasındayım. Başka bir tiyatroda o da. Özel tiyatroda. Kayra Şenocak'la. Bakalım yani şimdi onların ikisi devam ediyor. Hani çok da aslında dizi meselesine bu şeyde çok sıcak bakmıyorum. Yani ya olmuş bir işe girmek lazım diye düşünüyorum. Ya da hani hiç girmemek lazım diye düşünüyorum. Yani çünkü artık bir şansa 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 diye bir şeye başlamak ve ondan sonra yarım kalması bu sefer dönüyor dolaşıyor iş senin yaptığın iş olmadığı ya geliyor.
Hiçbir zaman zaten şey bir hırsı yaşamadın sen, değil mi?
Hani maalesef böyle bir piyasa yani.
Ki senin oynadığın diziler 10 sene falan sürdü
Fakat bu...
Ya
yani.
Evet.
sürdü ama işte şu anda öyle değil yani şu
Böyle de bir ayağı var uğurlu.
Ya evet, senin oynadığın bütün karakterler Türk televizyon tarihinde adı anılan
piyasa. Ayağım uyurlu,
Tabii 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 tabii.
karakterler. Yani bir Sarıgacı kaç sene oynadı Sarıgacı'yı?
ayağım uyurlu. Uyurlu. <laughs> 5.
Bayağı sene
Bizimkiler 14.
asıl
Tatlı Kaçıklar
Tatlı Kaçıklar
Tatlı Kaçıklar Aysu
6.
yani.
muydu ne?
6 evet Aysu.
Her şeyi de hatırlıyorsunuz helal.
Ama işte gerçekten onun oynamış olduğu karakterler dizilerde hem diziler çok akılda kalıcıydı, çok sevilendi, hem de onun karakterleri de öyle.
Bravo valla.
Hepsi de ödüllü şeyler oldu değil mi?
Ya o zaman bir de şanslıydık herhalde. Bir de öyle düşünüyorum hani çok böyle hani çok fazla kaynayan bir döneme denk gelmedik.
O tek kanal dönemi değil mi sizin?
Dizi
Ya, aa.
Yok değil.
Ay, kaşınıyor, yemin ederim
Ben
Bu akşam oyunda
kaşınıyor.
buna şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buket'i görmek istiyorsan.
Savaş.
Buna ben alındım.
Yok değil diyor oradan İclal Hanım.
Maşallah bir şey söyleyeceğim yalnız yıllar size de hiç dokunmamış.
Ben de cevap hiç dokunmamış. Bunun bayağı 2 tane, 3 tane kızı var.
Benjamin Button ya.
Bir tanesini görsen Begüm'ü,
Maşallah.
20 yaşında.
hani
Bizim kadar.
Evet, burada otursa Yeliz'den büyük gözüküyor yani.
yemin ederim
Gerçekten mi?
Gerçekten maşallah.
Maşallah o zaman hakikaten yani siz de bayağı iyi korumuşsunuz kendinizi.
Yok aslında hiç.
Süre mi bitti? Ben muhabbet ediyordum arkadaşlar. <laughs> Peki o zaman bu akşam hemen tekrar edelim
20.30.
Bu akşam Tiyatro Aklı Kara'da ama bu akşam ve yarın akşam için yer yok.
20.30'da.
Şubat programında seyircilerimizi bekliyoruz.
Maşallah, maşallah.
Tekrar edelim.
Hep böyle devam etsin diyor.
Bahariye Caddesi, Kadıköy, No 92, Tiyatro Akla Kara.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ne güzel yüzümüzü güldürdünüz. Umarım günün bundan sonrası izleyenler için de böyle gider. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Ariş.